Herkese yeniden merhaba, ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Koç burcundan esinlenerek bu yüzümde görmüş olduğunuz makyajı yaptım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Işık biraz fazla aydınlık şu anda. Umarım bir şekilde güzel görünüyordur ya da olur, bir şekilde ayarlayabilirim ışığı editlerken. Evet, hazırsanız başlayalım. Önce saçlarımı bir geriye doğru tokalayarak başlıyorum ki yüzüme gelmesin. Her zamanki gibi yüzüme bir baz uygulayarak başlayacağım. Ben bugün Touch in Sol'un bu Glassy Skin Balm'ını kullanıyorum. Bu arada bence Koç burcundan konuşmaya başlayalım. Ee, Koç burcu birinci evde. Zaten birinci evden anlaşıldığı üzere en başta olmayı, liderliği ve yönetmeyi seven bir burç. Bence bütün ateş grubu burçlarında bu özellik var. Fakat Koç'ta bence biraz daha yoğun bir özellik. Sizi biraz yakınıma alıyorum şimdi. Şimdi göz kapağıma biraz kapatıcı uygulayacağım. Ben Revolution Conceal and Define kapatıcılarından C altı rengini kullanıyorum. Evet, Koç burcu diyorduk. Liderliği ve yönetmeyi çok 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 seven bir burç. Bu yüzden de kendi hayatını kendi kuran bir burç. Asla normların altına, kuralların altına girmeyen bir burç. Mesela bir toprak grubu burcu için düzen ve plan bence her şey ve ben mesela değişiklikten çok hoşlanmıyorum. Ama Koç burcu böyle değil. Aynen ateş gibi çok hızlı değişen, çok hızlı alevlenen, çok hızlı sönen burçlardan bir tanesi bence. Şimdi gözümün üzerindeki kapatıcıyı sabitleyeceğim. Onun için Essence'ın bu Contouring Duo paletlerinden on Lighter Skin rengini alıyorum. Buradaki bu açık rengi kullanacağım. Ee, dediğim gibi hızlı parlayan ve hızlı sönen bir burç Koç burcu. Bence duygusal dünyasında da böyle hızlı parlayıp hızlı sönen bir burç. Hızlı tepki gösteren, hızlı e, sinirlenen, çok belki de çabuk mutlu olan, her türlü duygusunu hızlı gösteren burçlardan bir tanesi bence. Şimdi göz makyajıma geçiyorum. Bu Dominique Cosmetics'in Celestial Thunder paletini kullanacağım bugün. Burada ilk önce şu en alttaki mavi rengi alıyorum. Bunun ismi Mystic Ice. Bunu katlanma bölgeme uygulayacağım ama böyle biraz dışarı doğru da uzatacağım. Bu arada ben hani Burçlar konusunda açıkçası bilir kişi falan değilim. Hani astrolojiye ilgim var, evet, okuyorum arada bir burçların özelliklerini falan filan. Ee, ama yani şimdi Koç burcuysanız niye bana gelip de sallıyorsun demeyin. Bu sadece benim Koç burcu tanıştığım insanlardan edindiğim özellikler genel olarak. Yani bir genelleme söz konusu. Koç burcu hızlı alevleniyor, hızlı sönüyor. Duygularını e, anlık yaşıyor dedim. E, bence bu Koç burcunu tam olarak anlatan şey anı yaşamak ve geleceği düşünmemek değil. Ben Koç burcunun açıkçası gelecek kaygısı yaşayabileceğini düşünüyorum. Fakat endişelenmemek ve o anı yaşamak, o anda olmak, gençliği yaşamak ve hiçbir şey kaçırmadan yaşamak bence Koç burcunun e, hayat felsefelerinden bir tanesi. Tekrar bu Revolution'ın Conceal and Define kapatıcısını alacağım ve gözümün tamamını keseceğim. Bence bu da yine Koç burcunu, yani anda yaşamakta Koç burcunu en korkusuz ve yeni şeylere açık burçlardan bir tanesi yapıyor. Benim tanıdığım çoğu Koç burcu her şeyi hayatında en az bir kez olsun denemek istiyor. Ben mesela asla öyle bir insan değilim. Çok daha güvenli yaşamayı tercih eden bir insanım hayatta. E, açıkçası çok imrendiğim özelliklerinden birisi Koç burcunun bu. Çünkü resmen ömrümü planlamaktan yani gençliğim soldu <laughs> köşede. Ve Koç burcu kendi hayatını yaşayan bir burç. Ben Koç burcu birisinin gelip sizin hayatınıza çok karışacağını düşünmüyorum. Yani aslında karışabilir çünkü biraz dediğim gibi yönetmeyi seven bir burç. E, fakat kendi hayatına kimsenin karışmasına izin vermeyeceğinden eminim Koç burcu olan birisinin. E, o yüzden de bence ilişkilerde çok baskın karakterli bir burçla anlaşamayacaktır. Mesela ben ve Koç anlaşamıyoruz. Ben Koç burcu hiç kimseyle çok iyi anlaşamıyorum açıkçası. E, fakat yine de Koç burcu sevdiğim burçlardan çünkü özelliklerini seviyorum. Her ne kadar e, anlaşırken biraz zorluk çekiyor da olsak. Bence Koç burcu akademik anlamda başarılı burçlardan bir tanesi. O hırsa sahip burçlardan bir tanesi. Aynı zamanda kariyer anlamında da bence istediği yere gelebilecek burçlardan bir tanesi. Ben Koç'un bu anlamda hırslı bir burç olduğunu düşünüyorum.
Ama genel olarak yani bence toprak burçlarının gerginliğini üzerinde barındırmayan ve o kaygıyı yaşamayan bir burç bence. Ee, gözüm böyle oldu. İki tarafı da kestim. Tam eşit olmadı, farkındayım. Ee, fakat daha iyisini hem yapamayacağım hem de e, bence göz kapağına renkleri uygulayınca biraz daha düzgün görünecektir diye düşünüyorum ya da umuyorum ben. Şimdi göz kapağıma geçiyorum. Ben paletteki şu e, Black Matter isimli rengi alacağım ve bunu gözümün dış köşesine doğru uygulayacağım. Ee, en son bu arada Koç burcu ve ilişkiden bahsediyorduk. Ben dedim ki bence benim görüşüme göre Koç burcu çok baskın burçtaki birisiyle e, ilişki yaşarsa iki tarafta çok baskın gelir dedim. Ama aynı zamanda Koç burcu bence çok pasif bir insanla da ilişki yaşayamaz. Çünkü o pasiflik Koç'un yeterince o ilişkiyi istemesine sebep olmayacaktır diye düşünüyorum. Koç bence ilişkide ara ara tartışmayı e, isteyen bir burç gibi geliyor bana. O yüzden biraz daha switch bir insan, biraz daha hem aktif hem pasif olabilen bir insan bence e, Koç ile mutlu bir ilişki yaşayabilir. Ama Koç burcuysanız, partneriniz çok aktifse, çok pasifse yine de mutluysanız ne mutlu size. Yani ben dediğim gibi sadece kendi izlenimlerimi aktarıyorum. Bu arada bu göz makyajını yaparken üç renk seçtim işte. Bir de sıcak bir renk uygulayacağım. Maviyi seçme sebebim Koç'un bencilliği ve kendi hayatını kendi yönetme isteğiydi ve diğer insanları hayatına çok rahat almamasıydı. Ee, o yüzden soğuk bir renk seçmek istedim. Her ne kadar Koç ateş grubundan bir burç olsa da. Diğer seçtiğim renk siyah. Bu böyle biraz e, Akrep burcunun siyahlığı gibi bence. Biraz böyle gizemli bir siyah. Ee, üçüncü renkte dediğim gibi sıcak alt tonlu bir renk. Çünkü bir ateş burcu olduğu için ve Koç çok tutkulu bir burç olduğu için de sıcak alt tonlu bir renk seçmek istedim.
Kendim bu arada biraz <laughs> drag queen makyajı yapıyor gibi hissediyorum şu anda. Ama bence bir koç burcu da bir drag queen kadar göz önünde olmayı ve abartılı makyajı sevecek birisi. Daha sonra paletteki bu Fireball isimli rengi alacağım ve bunu da iç köşeye doğru uygulayacağım. Şimdi sizi biraz geriye aldım çünkü gözden biraz sıkıldığım için önce bir yüze geçeceğim tekrar. Kenarlarını temizleyeceğim bu makyajın. Bugün kullanacağım fondöten Milani'nin Conceal and Perfect fondöteni. Bendeki rengi sıfır bir Creamy Vanilla. Kapatıcı olarak tekrar Revolution'un bu Conceal and Define, e, kapatıcısını alıyorum. Benimkinin içinde biraz az kalmış sanırım. Yenisini almam gerekecek. Aa, ben unuttum ya. Beauty Bay'de indirim vardı yüzde kırk bugün. Ona bakacaktım. Gerçi Almanya'da kargo firmaları da biraz garip çalışıyor ama iki kargom vardı. İkisi de teslim edilmedi maalesef. Bu arada bu kapatıcının bitme sebebi benim bunu çok kullanmam değil. İki günde bu benim dördüncü video çektiğim ve diğer hepsi çok kötü oldu. Çünkü bir şekilde ışığı ayarlayamadım, kamerayı odaklayamadım, e, makyaj kötü oldu falan filan derken e, ancak Sonunda bir video çekebiliyorum. Bu da eğer güzel olduysa görürseniz bu videoyu bilin ki en iyi video buydu iki günde çektiğim. O yüzden de kullan kullan ondan bitti. <laughs> Ee, kapatıcı yoksa evden dışarı çıktığım falan olmadığı için durduğu yerde bitemez tabii. Şimdi yüzümdeki kapatıcıyı sabitlemek için Becca'nın bu e, Hydra-Mist Set and Refresh pudrasını kullanıyorum. Bu pudra Türkiye'de var mı emin değilim açıkçası ama varsa bence bir bulup deneyin. Çünkü sadece bu deneyim için bile bu pudra alınabilir bence. E, bu pudrayı sürdüğünüzde böyle soğuk bir his geliyor yüzünüze. Yani böyle sanki su dökmüşsünüz gibi oluyor ya da ıslak bir şey koymuşsunuz gibi oluyor ve o açıdan ilginç bir deneyim yani. Pudralar genelde kurudur. Bu böyle ıslak ve gözenekleri çok iyi dolduruyor. Benim cildim yağlı olduğu için çok fazla gözeneğim var şu T bölgemde. Onları çok iyi dolduruyor. Aynı zamanda bence kuru ciltliler de o su gibi olan hissiyattan dolayı bu pudrayı sevebilirler diye düşünüyorum. Eğer rast gelirseniz bence kesinlikle bakın dediğim pudralardan birisi. Şu an mesela fırçayı yıkamışım da cildime sürüyormuşum gibi hissediyorum. O kadar ıslak bir his veriyor. Daha sonra Essence'ın bu kontür duosunu tekrar alıyorum. Ee, bu defa bronzer tarafını kullanacağım. Bu hem bronzer hem kontür olarak kullanılabilecek bir ürün. O yüzden iki farklı ürün kullanmayacağım ben. Fakat aşırı pigmentli bir ürün diye hatırlıyorum. O yüzden biraz dikkatli uygulamak gerekiyor bence. Aydınlatıcı olarak Sleek'in bu Solstice paletindeki şu yukarıdaki turuncu rengi kullanacağım. Ee, bu çok abartılı bir aydınlatıcı ve bence Koç burcu güçlü bir burç olduğu için ve fark edilmeyi, yönetmeyi seven bir burç olduğu için Koç burcu biri bu aydınlatıcıyı sevebilir diye düşünüyorum. Fakat ben az uygulamak zorundayım çünkü son zamanlarda sivilcelerim çok arttığı için, e, kesinlikle belli olmalarını istemiyorum. Bu arada iki tarafım da aynı olduğu için sürekli iki taraftan birisine bakıyorum. Önüme ayna koyunca kamera çünkü aynaya odaklıyor, bana odaklamıyor. Şu farın kenarını biraz keskinleştireceğim.
Şimdi allığımı da uygulayacağım. Ben Lovecraft Beauty'nin böyle ım, turuncumsu doğal tonlardaki allığını uyguluyorum. Çok abartılı bir allık uygulamayacağım çünkü gözde çok fazla şey var. E, aydınlatıcı çok yoğun. Ama bu allığı biraz fazla uygulamaya çalışacağım. Uygulayabildiğim kadar. Şimdi tekrar gözüme dönüyorum. Bu katlanma bölgesini kestiğim yerin tam dibine o kırmızı rengi, turuncumsu kırmızımsı rengi uygulamamıştım iç tarafta. Onu uygulayacağım. Sizi yakınlaştırmayacağım bu arada çünkü küçük bir iş, yani görebilirsiniz bence. Çok daha güzel ve temiz göründüğünü düşünüyorum böyle. Şimdi bence Koç burcunun dramatikliğine ve heybetine birazcık daha fazla sim yakışır. O yüzden Colourpop'un bu tekli farlarından Lightning Bug rengini alacağım. Bu böyle turuncu içinde ım, gümüş rengi simler olan bir far. Bunu sadece gözümün bu iç köşesine uygulayacağım. Şimdi alt kirpik dibime geçeceğim. Yine yukarıda dışarıya uyguladığım siyahı dışarıya, içeriye uyguladığım kırmızımsı turuncu rengi içeriye uyguluyorum. Bu arada Koç burcundan bayağıdır konuşmadık. Biraz Koç burcuna geri dönüş yapalım. Ben Koç burçlarının biraz aceleci olduğunu düşünüyorum bir şey elde etmeye çalışırken. Bu yüzden başarısızlığa uğruyor olabilirler. Yani normalde başarısızlığa, başarısızlığa uğrayacak bir burç değilken acelecilikten dolayı uğruyor olabilirler. Çünkü e, yine o hızlı elde etme arzusu var bence Koç'ta bir şeyleri. Hızlı yaşama, hızlı görme arzusu var. E, onunla bağlantılı olduğunu düşünüyorum ben bunun da. Kesinlikle çok sabırlı burçlardan bir tanesi değil bence. İnsanlara karşı da çok sabırlı burçlardan bir tanesi değil bence. Hani birisiyle olmuyorsa üzerinde çok fazla emek harcayacak bir burç değil bence Koç. Hayatına devam edecek bir burç. Nasıl olsa bir kez yaşıyoruz deyip.
Son olarak göz pınarıma da yine bu Christian Dominique paletinden şu açık renkli Eternal Light isimli simli rengi uygulayacağım. Eğer bir koç tarafından yönetildiğinizi hissediyorsanız, ben koç burcu birisinin bunu isteyerek yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Ee, sadece öyle alışmışlar. Kendi hayatlarını kendileri yönettikleri için başka insanlara da görüş belirtmekten çekinmiyorlar bence. Ee, ama dediğim gibi isteyerek yaptıkları bir şey değil. Sizi himayesi altına almak istemiyorlar bence. Ee, mesela benim bir arkadaşım vardı. Çok yakın arkadaşım hatta. Ona geçen yıl başında falan, ben geçen yıl bir saçımı kestirmiştim. Bayağı kısa kestirmiştim hem de. Ee, kestireceğim zaman saçımı kestireceğim dedim ve bana dedi ki kestiremezsin, izin vermiyorum. Dedim ki sormadım ki sana, sen kimsin yani izin vermiyorsun. O da ha, evet pardon dedi ama bunu istemeden yaptığına inanıyorum ya da öyle inanmak istiyorum. Yani herhalde istemeden yok kestiremezsin demiştir. Niye isteyerek desin? Ee, şimdi yapacağım şey bu makyajı çok mahvedebilir. Ee, çok yeni bir boyut da katabilir. Ee, benim amacım bu kestiğim yeri çerçevelemek. Umarım güzel olur. Şimdi siyah bir eyeliner alacağım ve o kenarları çerçeveleyeceğim. Evet, bence fena olmadı bu taraf. Bu da o Koç burcunun duruşundaki keskinlik bence bana göre. Ne kadarını çekebildim bilmiyorum açıkçası. Çünkü aynaya çok yaklaşmam gerekiyor bunu yaparken. Ve kamera o zaman bazen bana odaklamayabiliyor. Umarım çekebilmişimdir ama böyle oldu sonuç. Bence çok güzel oldu. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Kullanacağım maskara It Cosmetics'in Superhero isimli maskarası.
Koç burcunu kapatmak gerekirse bence en yoğun hissedilen burçlardan bir tanesi diyebilirim Koç burcu hakkında. Ee, bence çok sevilmeyen, ön yargıların olduğu bir burç Koç ve herkesin anlaşamayacağı burçlardan bir tanesi. Çünkü çok alttan almayan ve dediğim gibi her şeyi olduğu gibi gösteren burçlardan bir tanesi. Ama en eğlenceli, en komik, en güçlü, en ideallerine yaklaşabilecek burçlardan da birisi Koç bence. Ee, o yüzden seveni de çok, sevmeyeni de çok Koç burcunun bence. Ee, bence bu göz makyajına aslında normalde takma kirpik gerekiyor ve bir Koç burcu bence takma kirpik takardı. Ama ben takmayacağım çünkü e, gözümdeki o renklerin kapanmasını açıkçası çok istemiyorum. Yani e, göz makyajımın e, kirpik tarafından gölgelenmesini çok istemiyorum. O yüzden ben böyle bırakacağım. Kaşlarımı Brow Bar'ın bu True Glam Brow Makeover kitinden şu iki renkle dolduracağım. E, bendeki dark rengi bu kitin. Çok hafif dolduracağım ama çok abartılı doldurmayacağım. Kaşlarımı biraz fazla aldığım için şurada bir boşluk vardı ve orayı doldurunca böyle biraz e, çizgi çekmişim gibi oldu. Açıkçası fazla oldu bu kaşlar ama idare edebilirim diye düşünüyorum. E, son olarak ruj uygulayacağım. Ben bugün Ofra'nın Liquid Matte rujlarından bu Bel Air rengini kullanıyorum. O ruj kururken biraz boynuma da bronzer uygulamaya karar verdim.
Rujun üzerinden de bu Ola Neon isimli markanın e, renkli lip balmını süreceğim. Çünkü bu bayağı renkli bir lip balm ve bu ruj bence çok ölü görünüyor şu an bu cilt makyajıyla. E, bu balmın bendeki rengi Call Me. Ve makyajım böyleydi. E, bu videoda biraz Koç burcu hakkında konuştuk. Ben Koç burcundan ilham alıp böyle bir makyaj yaptım. Bu video kesinlikle Koç burcunu aşağılamak için yapılmadı. Eğlence amacıyla yapıldı. Aşağıladığımı da düşünmüyorum ama yine de hani yanlış anlaşılmalara sebep olmak istemem. Ee, bu videoyu beğendiyseniz ben bu seriyi devam ettirmek istiyorum ve her burçla alakalı böyle bir makyaj yapmak istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.